Bu mücadele hepimizin, bu mücadele herkesin mücadelesi, gelecek nesillerin de mücadelesi. Linçlenmek, hakir görülmek, bu vatan toprağından olup da yani bir insanın bu şekilde rencide edilmesi hakikaten çok üzücü bir şey. Bu nesil bunu halletmek zorunda artık.
Tabii, tabii.
Geleceği buna miras bırakmamamız lazım. Dediğiniz çok doğru ya. Kendi anneannesinin kendi örfünü bile beğenmiyor ya. Neyi beğendireceğiz başkanım biz bunlara ya?
Tabii yani bunlar kendine de yabancılaşmış, topluma da yabancılaşmış tipler maalesef.
Neyi beğendireceğiz ya? Sayın Başkanım, ben normalde hiç konuşmuyorum. Burada konuşuyorum ama hiç konuşmadım da. Bir anne evladının tesellisine kalmamalı yani. Benim oğlum arayıp da anne bunları üzülme demesi insanı üzüyor yani.
Hmm, tabii ki.
Ben teselli etmem gereken çocuk beni teselli ediyor. Böyle bir şey olamaz. İnsan üzülüyor yani.
Tabii yani linçlenmek, bir lince maruz kalmak hakikaten çok yara verici bir durum. Biz hep yanınızdayız, arkanızdayız.
Onun için anayasal haklarımızı verin Sayın Başkanım. Kılık kıyafet anayasal bir hak haline gelmesi gerekiyor bu ülkede. Herkesin hakkını verin ama bir an önce sivil anayasaya geçilsin yani.
İnşallah.
Geçirelim yani.